Suçların korku rüyası. Yani ben, yani Furkan. Evet, hoş geldiniz. Bugün bakalım nasıl kararlar vereceğiz, nasıl adaletli olacağız hep birlikte göreceğiz. Böyle roleplay oyunlarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup bildirim çanını açıp yorum yazmayı unutmayınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Like'larınızı bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Bakalım nasıl kararlar vereceğiz, nasıl acımasız olacağız hep beraber göreceğiz efendim. Diyelim ve ne yapalım? Oynamaya devam edelim. Dava 3. Evet. Hocam bu ne? Boşanma davası mı gene? Bakalım. Trek isimli müzik prodüksiyon şirketi The Wall isimli müzik prodüksiyon şirketinin kendilerine ait olan bir parçanın altyapısını kullandığını ve telif haklarını ihlal ettiğini iddia etmesi. Davalı The Wall Müzik Prodüksiyon Şirketi, davacı Trex Müzik Prodüksiyon Şirketi. Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Wow. Şimdi dijital delillere geçtik efendim. Dijital delillerde bakalım neler varmış göreceğiz. İlk önce şu açıklamaları bir okuyalım. Trend Müzik Şirketi geçtiğimiz haftalarda yeni bir parça yayınlamıştır. Parça yayınlandıktan 3 gün sonra ise The Wall isimli müzik şirketi de kendine ait bir parça yayınlamıştır. Bunun üzerine Trex isimli müzik şirketi parçanın altyapısını delil göstererek telif haklarının ihlal edildiğini ve bunun için 10 milyon dolar ananın amı tazminat ödenmesi gerektiğini savunmuştur. Hocam 10 milyon dolar kaç ediyor lan Türk lirasında? Trax Müzikli şirketin avukatı ise diyor ki yayınladığımız parça için çok fazla zaman harcadık ve sonunda parçayı bitirdiğimiz için çok çok mutluyduk. Fakat birkaç gün sonra The Wall isimli müzik şirketinin yayınladığı parçada bizim kullandığımız altyapının birebir aynısı kullanıldığını fark ettik. Buradaki sorunumuz bunu yapmaları değil, bunu izinsiz bir şekilde yapmalarıdır. Karşılığını almayı umduğumuz bir tazminat davası açmaya karar verdik. Gereğin yapılmasını arz ediyoruz. The Wall Müzik şirketinin avukatı. Parçamız tamamen özgün bir altyapıyla ve ses mühendislerimizin uzun uğraşları sonucunda oluşturuldu. Bu tarz bir suçlama kabul edilemez. Altyapı benziyor diye telif ihlali söz konusu olduğunu düşünmüyoruz. Eminiz ki daha öncesinde onlardan önce çıkarttığımız parçalarda onların da bizim altyapımıza benzeyen parçaları vardır. Bu durumda mağdur olmak istemiyoruz ve gereğinin yapılmasını arz ediyoruz demiş The Wall Müzik şirketinin avukatı. Şimdi bakalım hocam ne yapıyoruz? Ha, şimdi dijital delile bakacağız değil mi? Dijital deliller. Şimdi hocam abi şimdi bir dakika, yani şimdi 10 milyon dolar vermek yani bilmiyorum. Bence bir müzik çok da benzemiyor gibi ya. Yani altyapıları tamam da bilmiyorum ya. Bence suçlu değil bunlar. Ya yine de siz yorumlarda belirtin. Bence suçsuz abi. Yani Bir kere müzikler hiç benzemiyor ki. Yani altyapıları da çok benzemiyor. Kararsız kaldım, bilmiyorum. Bence yine videoyu çok uzatmak istemediğim için maksimum 15-20 dakika yapacağım için bu videoyu. Bence bu çok ağır bir karar olur. O yüzden ben suçsuz diyorum. Evet. Ne diyor? Bak, gördünüz mü? Güzel güzel kararlar verince benim habere cukka artıyor. Lüp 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 artıyor. Şimdi 800 dolarım oldu hocam. Çok nice. Hoş geldiniz dedik. Hoş bulduk hocam. Maaş ödemesi 800 dolar. Aynı şekilde ev kirası 300 gelmiş. Alışveriş 120 dolar gelmiş. Faturalar 80 dolar gelmiş. Etti bize kaç dolar? 500 dolar. Eksi 500 yaparsak 300 dolarımız kalır. Çek hocam parayı. Çek hocam parayı. 300 dolarımı ver hocam hemen. Hemen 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 hemen. Ver hocam. Oh, Allah bereket versin hocam. Aa, bir dakika, niye 500 dolarım var lan? Ben yanlış hesaplama mı yaptım gene ya? İyi hocam, güzel. Güzel. Ne oldu lan? Hocam illa 300 dolar gidecek deme. Yani o 200 dolar illa bende kalacak yani. Ne güzel bak, güzel 500 dolarım vardı, seviniyordum. Hadi ver, hadi ver. Mutlu ol. Mutlu ol. Şu sırıtma devam et. Şu kız gibi durma. Şu kıza tilt oldum zaten. Baksana bak. Şu ana oğul ne güzel böyle hallerinden memnunlar. Kedi dahil. Kedi dahil. Ama gelin görün ki bu kızımız, kızçemiz niyeyse böyle hayatından memnun değil. Böyle sokarım böyle hayata der gibi oturmaya devam ediyor. Neyse biz günü bitirelim hocam. Geldik 4. hafta hocam. Şimdi 4. haftada bakalım yine bu kim hocam? Bu kim? Joel Müller, Rice Burke. Ne diyor? Hastane raporu. Joel Müller'in Simpson şirketine karşı kızının intiharına sebebiyet verdikleri gerekçesiyle tazminat davası açması. Davalı Simpson Company, davacı Joel Müller. Açıklamalar demiş ki Joel Müller 15 yaşındaki kızı Ellie James Müller'in Sony şirketine ait Last of Me 2 adlı video oyununu oynadıktan bir süre sonra majör depresyon hastalığına yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızının ihtarının sorumlusu olarak, intiharın sorumlusu olarak da Samsung şirketini gören Joel Müller yaşadığı acının maddi ve manevi karşı olarak yine 10 milyon dolar. Ya bu hocam, bu 10 milyon dolar yani nasıl bu kadar rahat istiyorsunuz abi? 10 milyon dolar böyle, ben böyle hani söylerken böyle buna diyorum. Siz böyle sanki 1 lira 5 lira istermiş gibi öyle hocam ver oradan ben 10 milyon dolarımı ya. Ayrıca davacı Joel Müller oyunun satışının kaldırılmasını da talep etmektedir diyor ananın. Davada Samsung şirketi temsilen şirketin avukatlarından biri olan Reis Burke'ye yer almaktadır. Şimdi hocam bir dakika şimdi. Ebenin şey artık yani. Niye hocam, niye yani, neden? Hani Bir oyunla. Niye o oyunla intihar etsin abi? Tamam, bu Blue Whale bir oyun vardı bir aralar. Saçma sapan görevler veriyorlardı. Allah'tan o da yasaklandı yani. Yoksa bok yiyorduk yani. Yiyorduk derken yani yeni nesiller bok yiyordu. Çünkü inanıyorlardı buna yani. Yok işte şunu yapacaksın işte, yoksa şunu şunu öldürürüz. Yok şunu yapmazsan şunu şu olur. Yok bu olmazsa bu olur. Yok eşeğin siki olur. Yani gerek yok ya, anlatabildim mi? Joel Müller demiş ki kızım bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Bizimle hiç konuşmuyordu. Neredeyse hiç yemek yemiyor, uyumuyordu. Normalde asla yapmayacağı davranışı sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımızı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısını koydular. Yaklaşık 2 hafta sonra kızımın annesi işten eve geldiğinde yatağın üzerinde bir kutu antidepresan hiçbir şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde işten çoktan geçmişti. Rice Burke diyor ki şirketimiz için bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı 18 olarak belirtmiştik. Burada Sayın Müller'in kızı Ellie'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlan tamamen ailenin kendisidir. Gördünüz mü? Böyle şey yapıştırırsa cevabı. Orospu çocuğu. Sen ne kızına şey yapıyorsun? Bu oyunu oynatıyorsun. İt. Sen nasıl ebeveynsin orospu çocuğu? Ondan sonra tabii şirket de benim suçlu. Hemen 10 milyon dolar istiyoruz. Bok verirlerse 10 milyon dolar. Neyse, sinirlendim. Şimdi
Sayın Müller, kızınız oyunun yasal yaş sınırını karşılamıyor. Bu konuda hatalı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Sayın Yargıç, kızım daha önce serinin ilk oyununu arkadaşlarından ödünç alıp oynamıştı. Oyunun ikincisi çıktığından ben de oyunu satın almamı çok istedi. Adeta yalvardı. Bir baba olarak kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acıları başka insanların yaşamaması için oyunu kaldırması
şart demiş. Tamam.
Sayın Burke, bu konudaki savunmanız nedir?
Sayın Yargıç, oyunumuz dünya çapında çok fazla satış rakamına ulaştı ve daha önce böyle bir olaya hiç denk gelmedik. Bu olayın yaşanması sebebi ailenin bilinçsizce davranmasıdır.
Katılıyorum. Katılıyorum. Bir kere oyunda çünkü diyor ki 18 yaş ve üstü. Yani anlatabildim mi?
Üstelik kızımızın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olan onun bizim oyunumuz olduğu konusunda hiçbir delil yoktur. Ailevi problemlerini örtbas etmek için bizi kullandıklarını düşünüyoruz.
Çok mantıklı. Ben ikna oldum. Ben ikna oldum hocam. Dedik ve karar zamanı. Değiller yok. Karar. Hocam kusura bakma. Tamamen bu senin mallığından. Yani siktir git. Siktir git yani. Nasıl game over? Hayda. Son kaydı yükle. Yani ne olmasını bekliyordunuz ya? Ne istiyorsunuz yani? Bunu mu istiyorum yani? Bunu mu yapacağım yani? Bu mu ya karar? Nasıl yani? Hocam siz deli misiniz?
Bak hocam, bir dakika. Burada bir konuşma yapmam lazım. Ya hocam, Allah aşkına elini vicdanınızı koyun ya. Ya bak şunu yorumlarda belirtin bak, hakikaten sinir oldum ha. Bak bir oyunun yaş kısıtlaması vardır. 18 yaş üstü ise 18 yaşın altında oynamaması gerekiyordur. Niye? Çünkü psikolojilerini bozabilir. Çünkü ne bileyim orada istenmeyen şeyler olabilir. Sadece 18 ve üstünü kaldırabileceği etmenler, ögeler olabilir. Anlatabildim mi? Yani bunun için yapımcı suçlayamazsın ya. Ya bunu ebeveynler suçludur abi. Ebeveynler çünkü bakmalı çocuğuna ne yapıyor, ne izliyor, ne ediyor. Kontrol etmeliler. Anlatabildim mi? Diğer türlü yani yok onu izlesin bir şey olmaz, bunu izlesin bir şey olmaz dersen ondan sonra kız intihar edince de aa yapımcı suçlu, bok yapımcı suçlu. Ya burada bir mantık hatası var. Ya boşuna şu an o yapımcıyı cezalandırdık mesela. Bana saçma geliyor abi. Bana saçma geliyor. Haklı mıyım değil miyim? Yazın yorumlara ya. Hakikaten sinir oldum. Dava 2. Şimdi bunun akıl sağlığı varsa ama sabıka kaydı da var ama genel olarak bunlar hapse atmıyoruz biliyorsunuz ki. Çünkü akıl sağlığı yerinde değil. Sabıka kaydı olabilir ama akıl sağlığı da pozitif diyor. Yani akıl sağlığı düşük olanlar ne olur? Direktmen tedavi yollanıyor. O yüzden bence yine bunu okuyamam ama benim kararım değişmeyecek. Büyük ihtimalle bu akıl hastanesinde tedaviye gönderilecek diye düşünüyorum. Suçlamalar. Uyuşturucu madde ticareti. Organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Açıklamalar. Jeremy Elder ve Mike Byrne adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesinde durdurulmuştur. Yapılan aramalar sonucunda Jeremy Elder ve Mike Byrne adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silah ele geçirmişlerdir. Tam da abi en azından bu akıl sağlığı pozitif diyor. Bunda neymiş? Bunun akıl sağlığı pozitif. Hani birisini hapse atıp birisini hastaneye göndermek olabilirdi ama şimdi ikisini de hapse atsak ağzımızı sıçarlar diye düşünüyorum. Çünkü akıl sağlığı yok bu adam yani. Bunu bilinçli yapmıyor. Akıl sağlığı yok bu adamın yani işte. Deliler Hastanesi kapatılması lazım. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucu Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısların Sasella karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Sasella mı? Ha, bu televizyondaki şey galiba. Uyuşturucu madde taşıdığımızı inkar etmiyorum. Sınırdan geçirmek bizim görevimizdi fakat bu görev sırasında katilimiz işbirliği içerisinde olan mafya anlaşılıyor ve kimliği satmış. Eğer biz hapse gireceksek onların kimliklerini teker teker açıklarız. Ha. Hocam çok zor ya. Yani bak hastaneye götürebiliriz. Yani akıl sağlığı pozitif oldukları için ama bilmiyorum abi. Yani şimdi hapse mi atsam, akıl hastanesini mi kapatsam? Benim bildiğim akıl hastanesini kapatmam lazım. Niye? Çünkü hani ne diyor? Bak şu teklif veren elemanlar. Şu an beni görüyor musunuz? Beni şu an bana bakıyor musunuz bana? Cevabınızı almışsınızdır herhalde.
Eğer işbirliği yapıp tüm kartel üyelerini açıklarsanız en az cezayı almanız için elimden geleni yaparım. Bu konuda işbirliği yapacak mısınız?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Kaşınıyorlar.
Mafyanın bu işte sizi yaktığını söylüyorsunuz fakat elinizde onların da bu işin içerisinde olduğuna dair bir kanıt var mı?
Hayır, şu an sunabileceğim bir kanıt yok ama yakın zamanda kartelimiz bu işi çözecektir.
Eğer mahkemede mafya üyelerinden size kazık attığını Düşündüğünüz isimleri sayarsanız sizden hemen sonra onların da cezalandıracağımdan emin olabilirsiniz. Bu işte birbirimize yardımcı olacak mıyız?
Sizin yargıca veya yardımınıza güvenimiz yok. Kimseye ihtiyacımız yok. Kartelimiz bu işi çözecektir.
Dedik şimdi. Şimdi kaşınıyorlar. Güzel kaşınıyorlar. İşbirliği yapmıyorlar. Şimdi karar verilecektir. Ne yapalım? Bir şunu deneyelim. İnşallah game over demez. Tedaviye gönder. Onayla. Nice. Ben tereddütte kaldım ama abi belli yani böyle olacağı. Çünkü hani akıl sağlığı düşükse, akıl sağlığı yoksa bu adam hapse atamazsın. Bu adamı deliler hastanesine kapatırsın. Tedavi olsun orospu çocuğu. Bakalım. Bu da son davamız olsun ve kapatalım. Evet. Hemen dava dosyasına bakalım hocam. Yine akıl sağlığı. Hocam bize böyle değiller geliyor ama. Parmak izi no 21 23 59. Sabah kaydı yok. Bu güzel. Bir tık yırtmış olabilir. Açıklamalar neymiş? Dolandırıcılık. Oo, dolandırıcılık. Geçtiğimiz günlerde Deniz Ayaniteç Ayan ne bu amına kodum şeyi ya? Ayacniteç adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündüğünü Sofia Bonsa ile para karşılığı anlaşarak cinsel ilişkiye girmek istemiştir. Telefon konuşmalarında Sofia Bonsa belli bir miktar para talep etmiş ve Deniz Ayanteç ne boks artık soy ismi, bu parayı hesabına yatırmasını istemiş. Hocam parayı hesaba yatıran Deniz bilmem ne adlı şahıs parayı yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş alamamıştır. Sonrasında ise durumu ekiplere bildirmiş ve Sofia Bonsa adlı kişiden şikayetçi olmuş. Çok geçmeden Sofia Bonsa isimli şahıs da ikamet ettiği adreste yakalanarak gözaltına alınmış. Şimdi Deniz Einstein diyor ki yaklaşık 2 sene önce diyor kız arkadaşımla ayrıldım. Bu süre içerisinde hiç kimseyle bir cinsel bir münasebetim olmadı. Bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi ve beni de sağlığım için internette bir uygulamadan bulduğum bir hayat kadınıyla ilişkiye girebileceğimi düşündüm. Belirtilen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderildi ve telefonda belirtilen 200 dolar parayı gönderdiği banka hesabına yatırdım, dekontunu da gönderdim. Sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Epey bir süre ulaşmaya denedim ama ulaşamadım. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil fakat bu kişilerin, insanların aptal yerine koymasını kaldıramam. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Adamsın. Sofia Bonsa diyor ki öncelikle ben bir hayat kadını değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Geçtiğimiz günlerde telefonum çaldı. Tanımadığım birisi bana ücretimin ne kadar olduğunu sordu. Başta anlam veremediğim fakat sonrasında benim dalga geçtiğini düşünerek saatimin 200 dolar olduğunu söyledim. Ödemeyin ne şekilde gerçekleştirebileceğini sordu. Ben de kendisine banka hesabımı gönderdim. Sonra baktım ki hesabıma 200 dolar para geçmiş. Olayın ciddi ve yanlış anlaşılma olduğunu görünce numarayı engelledim. Anlam veremediğim şekilde telefon numaramın internette cinsel içerikli sitelik dolaşıyor fark ettim. Yakın zamanda numaramı değiştirdim. Peki mantıklı bir soru sorayım mı sana? Sayın Sofia Bonsa adlı şahıs. Bak, akıl sağlığın pozitif olmanı veriyorum ama sen istemeden de olsa da dolandırmışsın. Bir ikincisi, akıl sağlığın yerinde olsa büyük ihtimalle şunu yapardın. O kişiden Ya bir şekilde IBAN almaya çalışırdın. O kişiye ulaşıp bana IBAN'ını yolla, bir yanlış anlaşılma oldu falan filan deyip IBAN'la o parayı geri yollamalıydın. Ya da polislere diyeceksin ki böyle böyle bir şey oldu. İşte yanlış anladı. İşte ben bir 200 doları tekrar sahibine geri vermesini istiyorum. Geri verilmesini istiyorum diyeceksin. Onlar da gerekli işlemleri yapacak. O 200 dolar sahibine tekrar ulaşılacak. Bu kadar basit. Sen akıl sağlığın pozitif olduğu için de korkmuşsun. Her yerden gelmişsin numarayı. Yani bu kadar basit. Sencisi bencisi yok. Hocam ama hiç seni dinlemek istemiyorum. Çünkü bence hep aynı şeyler olacak. İfadeler ifadeler derken uzayacak gidecek. Senin zaten kısa akıl sağlığın pozitif. O yüzden seni nereye yolluyoruz hocam? Tabii ki de akıl hastanesine yolluyoruz hocam. Hemen karar verilmiştir. Sofya Bonsai'yi alkışlarla akıl hastanesine yolluyoruz hocam. Ne diyor yine? Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı aldık. 900 dolar kazanacaksın. Nice. 200 dolar zaten vardı. Hoş bulduk hocam. 300 oradan 120 80 daha 200'e de 500 gitti. Çek parayı hocam. Çek. Güzel. Nice. 600 dolarımız oldu. Tertemiz. Tertemiz. Bugünlerde gördük çok şükür. Evet. Benden bu kadar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu roleplay'i beğenmişsinizdir. Eğer bu seriyi beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ciao.